Bugün 1 Kasım 2020, Tokat, Niksar, Buğama Çamlığı'nda balık yemeye geldik. Beş kardeşle birlikte. Evet abi, 2 numara Bekir abim. Hoş geldin buraya kadar.
Hoş bulduk. Birlik beraberliği sağlamak için, sıkıntıları konuşmak için geldik.
Evet.
Keşke geçen yılki gibi babamız da olsaydı.
Ama yok.
Yok işte. Kıymetli bilmek lazım.
Ona da Allah rahmet eylesin babamıza. Sağ ol. Siz teklif ettiniz, aklınıza geldi. Buraya geldiğimiz için teşekkürler diyelim size de. Evet, son numara Mustafa Erdem. Annen ne diyordu?
Balkaşık.
Son beşik. Balkaşık mı diyordu abla? Hı, ne diyordu? Söyle bakayım.
Son beşik bal kaşık diyor.
He. He. Balkaşık, sen niye diyorsun, ne yapıyorsun?
İyi, bir yaramazlık yok, geldik böyle.
Ankara'da çalışmaya devam.
Aynen.
Nerede çalışıyorduk?
Sosyal güvenlik.
Sosyal güvenlikte çalışıyorsunuz. Erbaa'ya niye geldiniz ki şimdi?
Hay anasını ya. Bu sorular sormasana ya.
Düğüne.
Kimin düğünü?
Yeğenimizin düğünü.
He, yeğenin. He, kızım Büşra'nın.
Büşra'nın.
He, kızım Büşra'nın düğününe geldik. Sağ olun, var olun geldiğiniz için.
Hayırlı uğurlu olsun.
Buradan seni izleyenlere bir şey diyor mu?
Herkese selamlar.
Cansu kızım da izlerse o ne diyor?
Selamlar.
O seni özlemişti şimdi.
Gidince kavuşuruz.
Öyle mi? Cansu, bizi izliyorsan sen niye gelmedin ki? Gelsen ne vardı? Evet, 3 numara Şahin Bey.
Bir şey sonra konuşayım. Devam et.
3 numara Şahin Bey konuşmuyorum dedi. Sağ olsun o da. Evet, 1 numara ablamız.
Ne diyeyim?
Bilmem ki.
Ne diyeyim işte, bu nasibimizi Cenab-ı Allah burada verdi.
He, balık yedik.
Burada balık yedik.
Çay içiyoruz.
Allah kesesine bereket versin kardeşlerimin.
Evet.
Çayımızı içiyor, balığımızı yedik.
Evet.
Ha ne diyek? Allah razı olsun.
Sağ ol.
İşte öyle. Birader.
Zaten desene, kendin adına desene.
Bir şeyler. Evet Mustafa, bu da ben. Buğama Çamlığı'na geldik bugün. Gidek dediniz. Sağ olun, var olun.
Aslında bunu bu daveti sen yapman lazım.
Bu videomuzu YouTube'a yükleyeceğiz inşallah.
Senin için toplandı buraya.
Bizi izleyenler kanalımıza abone olsunlar.
Ne biliyorsun Ne olacağını daha.
İzlesinler.
Oo.
Devam etsinler. İzlemeye devam edin bizi.
Eğer öyle bir şey
Hepinize sevgi ve selamlar. Tokat, Niksar, Buğama Çamlığı'ndan. Burada balık neydi?
Alabalık.
Alabalık tesislerinden.
Alakoç alabalık.
Biraz da oraları tanıtalım.
Artık ışık karardı.